Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım. Seni de uyandırayım.
Abi bu nasıl bir geçiş ya? Gözünü seveyim ya. Ha? Abi sinyal böyle mi verilir ya? Gözünü seveyim abi ya. Şimdi ben sana çarpsam bir ton uğraşacağım. Yani sana bir şey demiyorum. Ölür giderim yani. Ha sürücü kursunda çalışıyorum abi. Akşama kadar ben bununla uğraşıyorum. Gözünü seveyim. Lütfen abi biraz daha yani.
Da bilir. Adam gibi rahat durun. Heh. İnsanın canını sıkmayın. Öyle omuzlarımız geniş, biz bu ülkede böyle dolaşırız, öteki ülkede dolaşmıyoruz diye adam değiliz gibi numaralara başvurmayın.
Yavşak ya. Sinyal vermiş çapraz mı gireceğim ya? Of ödüm patladı. Amına. Acayip korktum. Ay arkadaş ya. Sinyal bu kadar mı yani geçerli? Verdim çapraz geçtim. Tabii haklısın. Verdim.
Gel lan buraya.
Ana kedi mi la oradaki? Gel. Piş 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 piş. Gel. Gel.
Yetkin lan beni!
Hasiktir.
Lan beni!
Amına koyayım.
Abi sigaranı sen bayağı
Bak sen! <laughs> Vay canına!
Gerek almadı dedi. Durduk. Buyur abi.
Beni Özel Aksar Hastanesi'ne yakın bir yere kadar arkanda götürsene.
Tamam, şuraya siparişim var. Gel birlikte gidelim. Vereyim o siparişi, oradan bırakayım seni.
Hadi sağ ol.
Tamam dur, açıvereyim ayaklı. Tamam ben seni burada bırakayım, tamam mı?
Tamam hadi.
Heh, ben siparişi vereyim geleyim geri.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Dayımızı götürüverelim ya, ayakları ağrıyormuş. Yarın bugün hepimizin başına gelecek. Evet, siparişi verdim. Gidelim şimdi amcamızı alalım. Geldim abi, atla. Özel Aksar'ın yakınına götürüvereyim. Ne demek amcacığım? Nereden ineceğim?
Allah bela kaza vermesin.
Amin, sağ olasın. Hadi Allah'a emanet. Bana dua et ama bak. Tamam, hadi bakalım. Devam point.
beş yüz T L benle gazlamak mı? on bin T L dünyanın en güzel kızıyla gazlamak mı?
Ahmet! Bak düşme ha!
Seninle gazlamak beş yüz T L'ye. Dünyanın en güzel kızı ne yapayım ben?
Ahmet!
Ne diyorsun sen ya? Ben dünyanın en güzel kızı değil miyim?